Abi e, senden bir şey istiyorum.
İşte ne istiyorsun bakayım?
Kaslı olabilir misin? Çünkü sen incesin.
Ben işte değilim lan oğlum. Gel lan ben seni döveceğim şimdi. <clears throat> Şimdi ben seni ağzına koymaz mıyım? <clears throat> Şimdi a- ayağa kalkamıyorum. Galiba uykum geldi.
Niye orada yerde yatıyorsun?
Ee, çünkü uykum geldi. <clears throat> Bak ama sen niye yerde yatıyorsun?
Abi ee, özür dilerim. Kas yapmana gerek yok.
<laughs>
<laughs> Abi geliyorum lütfen.
Tamam gel lan. <laughs> Al.
Kas yapmama gerek yok benim. Yarışma varsa ben kazanırım. Hı.
Abi tamam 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 anladım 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 anladım. Osuruklu Ela. Hani eskiden diyorduk ya göbüşlü Ela.
Hı. Al bunu.
Şişko ötesi kokuşmuş göbüşlü Ela.
Sen kime saldırıyorsun? Ha, abi bana bir şarkı söyler misin?
Tamam söylüyorum. Maşubena donu zımaçminalı.
Oğlum ben çok kaslıyım. Bir daha saldırmayacağım bana, tamam mı?
Tamam abi ya anladım ya. <laughs> Niye vuruyorsun?
I, ı, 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 ı,
Maşubena donu
ı.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi buraya gelene bir milyon para.
Gerçekten bir milyon para mı vereceksin?
He? Abi Allah. <laughs> Evet evet ama kutulara yıktık yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce Dragon Fruit ile başlıyoruz yani. Ejderha yemesiyle başlıyoruz.
Aa!
Aa, tamam abi, yapıyorum. Hadi başlayalım.
He, kesin yapamayacaksın.
Ee, kesin yapamayacak ya bu. Bu ezik.
Ya bu hiç şey yapamaz. <laughs>
Bu ezik oğlum. Ee, e.
Herkes bana diyor, kötü canım niye?
Evet kaktüs. Arkadaşlarımızla güzel saygı duyalım. Aa, tamam tamam tamam. Şimdi kıyayım burayı.
Oh, belim kırıldı galiba.
Ha, hadi bakalım şunu kıralım şimdi. Boom. Oh.
Aa, aa, benim de patatesler kaydı.
Allah. Şimdi buralara kayayım.
Aa, kolum kırıldı.
Aa, bir tane kıydım. Oh my god. Kolum kırıldı. Bacağımı saldıracağım. Hemen şöyle bir, iki. Oh. Yetmiyor.
Odun niye atıyor?
Aa, aa, oh, oh. Artık yapamayacağım. Çok zor. Ah, gücüm bitti.
Senin gücün yetmediği için sen buradan elendin. Şimdi goodbye de.
Aslında sizi öl seni öldürmeyeceğim. Eğlendin. Eğer çıkmazsan hayatını kaybedersin. Çıkmayacağım oğlum. Devam edeceğim. Devam et. Devam edeceksen etmeyeceksin. Devam edeceksen et. Al. Hiçbir şey yapamayacağım. Sıradaki oyuncumuz Tom domates. Domates hadi gel bakalım. Şimdi Allah domates geliyor. Evet, sıradaki oyuncumuz domatesli, gel bakalım domates.
Geliyorum.
Ama benim gücüm yok. Ee, o zaman deneyeceksin. Belki eğlenmezsin. Abi tamam. Aa, ay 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 bir iki bir iki bir iki. Ay, bir iki.
Kolum koptu.
Hmm, ee, bacım. Bacım. Ya böyle bir yarışma olmaması lazım. Oo. Niye çibim oynuyorsun? Ee, Sıradaki oyuncumuz kaktüs. Yap. Kaktüs kesin eğlenecek. Abi gözüm yok. Gözüm gözüm anlamıyor musunuz? Gözüm yok.
Gücüm yok. Tamam o zaman eleniyoruz. Abi bak bak ben normal işeyeceğim, işi, işedikten sonra size hediye vereceğim. O hediyeyi açınca o, o içinden kaka çıkacak, kaka yiyeceksiniz, sonra sonra yutacaksınız, sonra e, e yapacaksınız. Ne saçma sapan konuşuyorsun ya. Abi.
Şu an arkadaki birisi olmamıştı.
Abi özür dilerim. Çok saçma. Al bunu. Sen yoksa gerçek hayatta da mı böyle konuşuyorsun he? Allah. Sıradaki oyuncumuz
Pat.
Apple. Apple gücü. Aa. Eee, bakalım.
Pış.
Aa, aa. İyi misin? Al. Domates ettin beni. Domates edeyim seni yeriz sonra. O, olur olmaz mı? Sıradaki oyuncumuz Corn, mısır.
O da iyi yaptı gibi.
Ne? Ne? Bana niye bunu al? Böyle ölürsün corn. Sıradaki oyuncumuz pumpkin. Eyvah. Ben gittim. Ben galiba sıkıştım. Ko pumpkin. Tam geliyorum, kazandım. Biliyordum oğlum, kas yap diyorum, kas yapmadı ya. Alayım atayım şunu. <clears throat> Ha.
Ay.
Yeter. Kur şuraya. Kur. Kurdum. Yeah. Hadi geçelim. Oh my god.
Dın dın daha çok var.
Ya, şunu atayım bari. Seni öldürmemiz lazım. Hile yapıyorsun. Abi ne yapayım, çok şey. Kolum kurabiye oldu zaten, al. Sanırım zaman. Kolum kurabiye oldu. Allah. Allah. Sıradaki oyuncumuz Melon. Eyvah, ben de kas yapmayı unutmuşum. Bilmiyordum. Unuttum. Allah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hop bu. He, burada tamam başka. <gasps> Pumpkin öldü, yes. Ben bu ee, bir şey söyleyeceğim abi. Ben bunu nasıl kıracağım? Hiç kas yapmadım. Ben size vereceğim oğlum. Oğlum şeyde de var ki. Oğlum bende de var. Oğlum ben giymeyi unutmuşum. Evet. Hadi bende de var. Hadi. Yap şu şovu. Allah.
Watcha!
Iı, ıı. Allah. He, kalkayım. Ye melon gücü.
What?
Yüz yaptın, yüzde yüz bitireceğim.
Ya kazanan Melon.